Çok enteresan bir olay anlatacağım. Bir bağlantı anlatacağım size. Şimdi Miraç Çiçek'i hatırlar mısınız? 4 yaşında, fotoğrafını görelim Miraç Çiçek'in. 4 yaşındayken Miraç Çiçek 31 Temmuz 2020'de Diyarbakır'ın Dicle ilçesine bağlı Kelekçi köyünde kayboldu. Hatırlarsınız bu çocuğumuz 4 yaşındaydı ve 2020'de Diyarbakır'da kayboldu. Miraç bayram ziyareti için anneannesinin evine gitmişti. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ortalama Tavşantepe köyüyle, yani Narin Güran'ın cinayetinin olduğu köyle 1 saat 34 dakika arasında mesafe var. Şimdi neden bunu anlattığımı söyleyeceğim. Şimdi kardeşleriyle ve kuzenleriyle oynuyor Miraç. Anneannesinin evinde, sonrasında kayboluyor ve Miraç'a ilgili hiçbir iz bulunmadı ki. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Narin Güran cinayetiyle Miraç'ın kaybı arasında bir bağlantı bulundu ve dosyalar bir şekilde birleştirildi.
Çok ilginç bir gelişme.
Şimdi nasıl bir bağlantı diyeceksiniz. Ben bunun günden güne bilgisini vereceğim. Yani jandarma, biliyorsunuz Narin Güran'ı arama çalışmaları, kazı çalışmaları yapılmıştı. Sonrasında bir bölgede bir şeyler bulunuyor. Oraya çadırlar kuruluyor. Bir şeyler bulunuyor orada. Hemen çadırlar çekiliyor falan. Orada bazı bulgular bulunuyor. Bunun Narin'le bir bağlantısı olmadığı biliniyor. Jandarma hemen bu bulguları alıyor ve incelemek üzerine götürüyor. Şu an hala incelemede ama bu olaydan sonra Miraç'ın dosyasıyla Narin'in dosyası birleştiriliyor ve ortak bir şeyler bulunuyor. Şimdi bununla ilgili tabii bizler de söyleyebileceğimiz şeyler kısıtlı. Ama öyle senaryolar var ki bu birleşmeyle ilgili aklınıza gelemeyecek senaryolar. Sadece tabii ki de ben devamında açıklandıkça size bazı detayları vereceğim. Sadece olacak sonuçlardan, bu birleşmenin sonucunda size şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bu ilişkilendirme doğruysa ve bu senaryo doğruysa çocuklarınıza sahip çıkın. Gerçekten sahip çıkın. Bu korkunç bir şey. Şimdiye kadar hiç kimsenin konuşmadığı, şimdiye kadar aklımızın ucuna dahi gelmeyecek bir şey.
Çünkü hep yani istismardır, aile yakınlarının kaçırılmasıdır, bilmem nedir. Bakın bunlar bile korkunç şeyler, bunlar bile bu senaryonun yanında basit kalıyor. Bunlar doğru mu netleşmediği için şu an açıklamayı yapamıyorum. Ama ilerleyen günlerde netleştikçe bununla ilgili bilgiler vereceğim. Sadece bu süreçte her bölgeden, her yerden herkesin çocuklarına sahip çıkması, gözünün önünde tutması çok çok önemli. Eğer zaten böyle bir senaryo gerçekse işler nereye gider bilmiyorum. Şimdi eğer Tavşantepe'de bulunan çadır kurulup jandarmaların Narin Güran'ı ararken bulduğu numuneler eğer Miraç'a ait çıkarsa demek ki Miraç kaybolduktan sonra Tavşantepe köyüne götürüldü ve orada başına bir şey geldi. Peki burada ne oluyor? Evet, şu an yetkililerin üzerinde çalıştığı şey bulunan bulgular yıllar önce, 4 yıl önce kaybolan Miraç'a mı ait? Jandarma gönderdi. Bunun adli tıptan sonuçları gelecek. Eğer ona aitse tutulan, düşünülen senaryolar Tavşantepe köyünde öldürüldüğüne dair ya da öldürülüp oraya götürdüğüne dair, ama bununla ilgili düşünülen başka bir bağlantı daha var. Onları da ilerleyen günlerde görüşeceğiz. Şimdi Narin Güran cinayetinden bahsederken biliyorsunuz o mavi gözlü boncuk kızımız vardı. Leyla Aydemir kaybolduktan 18 gün sonra cesedi bulunmuştu. Hatta Narin Güran cinayetinde demiştik ki 12 kişi tutuklu ama acaba hani aynı Leyla Aydemir'deki gibi baktığımızda kimse cezaevinde olmayabilir mi? Çünkü baktığımızda Leyla Aydemir'in cinayetinde, cinayet diyoruz ama hala işte sorgulanan bazı şeyler var. Avukatı da burada Sayın Erdoğan Tunç, onunla da konuşacağız. Acaba serbest kalabilir mi? Bu Leyla'yı, mavi gözlü boncuk kızımızın bir haberini hatırlayalım. Leyla'yı günlerce konuşmuştuk. Şimdi Leyla'nın ailesinin avukatı da Erdoğan Tunç Bey de yanımızda. Erdoğan Bey, ilk bu olay olduğunda, olaydan sonra tutuklanan bayağı kişi oldu. Hatta müebbet hapisle yargılandı amca özellikle.
Evet.
Ben size sormak istiyorum. Sizi de alayım Erdoğan Bey. Şimdi kimler, ne ilişkisi var aileyle diye.
Şöyle, Yusuf Aydemir ile Musa Aydemir ikisi de öz amcalar.
Amca. Ama asıl şüphelenilen, en son videoyu çeken Yusuf Aydemir'di değil mi?
Son videoyu çeken Musa Aydemir, Ceza alan Yusuf Aydemir'di.
Musa Aydemir.
Sonradan cezası bozuldu. Mehmet Ali Aydemir bunların amca çocukları. Ayşe Artam, Mehmet Ali'nin kız kardeşi. Yıldırım Artam, Ayşe Artam'ın eşi.
Besim ve Hatım Dursun karı koca, bunlar da komşular.
Evet.
Evler zaten yakın, birbirine yakın.
Yakın yani kaybolduğu, o çıktığı evden yakın değil mi? Çıktı Leyla'nın
Kaybolduğu esnada 5 farklı yöne gidebilir ama hepsi de küçücük bir çemberin içerisinde kalıyor.
içerisinde.
Dolayısıyla zaten kayıp olduğunun farkına varılması ile öncesinde en son görülmesi arasında 15 dakika var. Dolayısıyla 15 dakika hesapladığımız zaman o çocuğun o bölgeden uzaklaşması mümkün değil. Zaten 2 yıl 8 aylık, daha 3 yılını da tam doldurmamış.
Daha 3 yaşında bile değilmiş. Bizler çoğu kişi 4 yaşında diye konuşuyordu.
Sütle besleniyordu Leyla o dönem.
Sütle beslenen bir çocuk yürüyor, yürüyerek evin önünde. Aslında bayram ziyareti için gidiliyor değil mi?
Zaten tabii hem bayram olduğu için zaten kalabalık. Ayrıca bir taziye çadırı da orada var.
Hı hı.
Sürekli gelip giden insanlar var. Dolayısıyla aslında çok sayıda insanın bulunduğu bir bölgede olay gerçekleşiyor.
Hı hı.
Tabii o 15 dakikada ne olduysa ondan sonra o kayıp süre içerisinde bir şekilde olaylar gelişti.
Kaybolduğu yeri bir görelim. Bak bu son görüntüsü, Leyla'nın son görüntüsü. Hem üzerindeki kıyafetlere bakın, hem duruşuna bakın, hem nasıl yürüdün.
Özellikle boynundaki ipleri verebilir miyiz? İki tane ip birbirine çok sıkı şekilde dolanmış.
O çok önemli çünkü dosyada da çok önemli şekilde yapıyor. Bir tekrar boynundaki ipleri de gösterelim. Boynunda ne vardı Erdoğan Bey?
Şimdi iki tane ip var. Halk arasında cevşen olarak adlandırılan muska tarzı iki tane şey var.
Cevşen var boynunda.
Ama bunlar yorgan ipiyle, özellikle altını çizmek istiyorum. Yorgan ipiyle birbirine dolanmış. O yüzden kendisini bunları çıkarması mümkün değil.
Evet, bulunduğunda yok yani hocamızın da dediği gibi boynunda iki tane kalın yorgan ipiyle dolanmış cevşen ve nazar boncukları var galiba, değil mi?
Evet. Ölünce sadece bir tanesi var cesedin üzerinde, diğerini çıkarmışlar.
Hı hı.
Ondan sonra bulunduktan sonra, şimdi bu bulma olayı da aslında şu şekilde. Normalde gece köyde nöbet tutuluyor. 16 gün boyunca köyler
Hı hı. Hı hı. Bir de bu arada şunu da söyleyeyim, bulunduğunda şimdi üzerindeki kıyafetleri de burada görürken bulunduğunda üzerinde hiçbir kıyafet yok
hiç kıyafet yok. Sadece nazar boncuğu var. Kıyafetler iki parça şeklinde sonradan bırakılıyor. O olay yerine 200 metre, 200-300 metre aralıklarla.
bulunuyor. Bir de kız çocuğunun kıyafetini göstermek istiyorum detaylı Leyla'nın. Altında külotlu çorap var. Biliyorsunuz çocuklara hele külotlu çorap giydirmek veya çıkartmak çok zordur.
Tabii.
Onu özellikle belirtmek istiyorum.
Kazak var, atlet var altında.
Üzerinde kazak, atleti var. Ayaklarını bir daha göstereyim, ayakkabılarını. Ayakkabıları terlikle sandalet gibi
Evet.
bir ayakkabı var. Terlikle sandalet karışımı bir ayakkabısı var. Ve bulunduğunda bu ayakkabıların hiçbir kıyafet yok.
Şimdi neden 18. günde bırakıldı sorusunu cevaplamak istiyorum. Çünkü ilk 16 gün boyunca gece nöbet tutuluyor. Dolayısıyla Benim düşünceme göre bu
Hocam bunu tekrar söyleyeyim. İlk 16 gün boyunca hiç Leyla'ya ait hiçbir şey bulunamadı.
yok, hiçbir şey bulunamıyor. Bunlar bu cesedi çıkaramamalarının sebebi her taraftan nöbet tutulduğu için nöbete son verildikten hemen sonra ceset bulunuyor. 2 gün sonrasında bulunuyor. Kıyafetler de 9 gün sonra bir kısmı bırakılıyor. 4 gün sonra da başka kalan kısmı bırakılıyor. Burada şöyle bir tabii sonradan bırakılıyor ve tamamen bir algı oluşturmak için, yani kendiliğinden yürüdü, elbiselerini çıkardı, dereye girdi.
Yani sonradan bırakılıyor kıyafetler.
Dere köye 1 kilometre bazı bölgelerde yakın, bazı bölgelerde daha yakın. Suyun sürükleyip kendiliğinden öldüğü algısı yaratılmak istendi.
Yaratılmaya çalışıyor. Yani şu an ailenin kabul ettiği kendi dereye girdi, sürüklendi. Öyle mi?
Ya ailenin kabul ettiği demek çok doğru olmaz. Çünkü hani sanıklar da ailenin içerisinde ama anne de örneğin farklı düşünüyor. Biz dosya üzerinden baktığımız zaman kendiliğinden yürütüldüğü algısı yaratılmak istenmiş. Bunu net bir şekilde görüyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki de biz bunun böyle olmadığını delillerle beraber tek tek izah edip mahkemeye bunun bir cinayet olduğunu söyledik.
Hı hı. Peki Erdoğan Bey, anne neye inanıyor? Anne daha farklı düşünüyor değil mi?
Ya şöyle, tabii ki oranın sosyal yapısı içerisinde annenin kendi düşüncesini ne kadar rahatlıkla dile getirebileceği bir soru işaretidir. Ama tabii ki ya ben şu ana kadar kendi yaptığımız iletişimlerde kendisinin de dosyada olan şeylerle bağlı olduğunu, farklı bir şey söylemediğini, zaten düşüncelerini de ilk ifadelerinde açıkça söylemiş.
Hı hı.
Dolayısıyla annenin gizlediği bir konu yok.
Hı hı.
Bunu da netliğe kavuşturabiliriz.
Hı hı. Burada gözüküyor mu? Ha, boynundaki nazar boncuğu, bakın.
Evet. Şurada bakın nasıl birbirine dolanmış. Adeta iki tane yorgan ipi birbirine.
Yorgan gibi dönüyor, bir nazar boncuğu var. Bir de alta doğru burada cevşeni var galiba, değil mi?
Evet.
Cevşeni var.
Evet.
Sonrasında sadece nazar boncuğu mu kalmış?
Evet, sadece nazar boncuğu kalmış.
Cevşen alınmış, koparılmış.
Cevşen almış. Muhtemelen kesilmiştir. Yani koparılması da zor çünkü yorgan ipi.
Koparılmıyor yani bir normal hani yetişkin.
Evet. Bir kesici aletle kestiklerini ben düşünüyorum. O şekilde.
Cevşeni kesiyorlar. Keserek çıkarıldığını düşünüyor avukat bey.
O bulunamadı işte. O cevşen kayıp şu anda. Ondan sonra aslında ilk 12 gün canlı olduğunu biz düşünüyoruz. Bunu da neye göre? Adli tıp raporunun tahminlerinde diyor ki cesedin bulunduğu günden yaklaşık 6-7 gün önce öldüğü tespit edilmiş.
Oysa 18. günde bulundu ama 12 gün kadar yaşadığını düşünüyorlar.
Tabii. Tabii yani kesin olmamakla beraber güçlü bir ihtimal ilk 12 gün hayatta kalmış olabileceği ve o esnada köyün içerisinde bir yerlerde, bir depoda, bir kilerde, bir yerlerde, bir müştemilatta tutulmuş olabileceği çok yüksek bir ihtimal.
Yani önce aslında canlı bir şekilde bir depoda tutulduğunu düşünüyorlar.
Tabii.
Ve o bölgede evlerin altında hep depolar var değil mi Erdoğan Bey?
Daha ilgincini söyleyeyim. Bize dava devam ederken bir ihbar geldi. İhbar üzerine ses kayıtlarına ulaştık. Bir takım şeyler, onları da mahkemeye sunduk.
Arama çalışmaları sırasında bir grup yetkilinin çocuğun sesini duyduğu, çocuğu gördükleri, tabii AFAD'dan bazı kişilerin bunu gördükleri, ancak Yusuf Aydemir'in siz bunları söylerseniz beni öldürürler, ben çocuğu zaten akşam bırakacağım gibisinden bir takım şeyler söyledi.
Aa. Ha.
Şimdi bunlar bize gelince tabii bu bana ihbar olarak geldi.
Bu size ihbar olarak mı geldi? Yani oradaki arama ekipleri görüyorlar çocuğu, beni öldürürler, ben akşam bırakacağım diyor arama ekiplerine amca.
Evet. Şimdi böyle tabii %100 kesin olmamakla beraber ama aralarındaki konuşmalardan buna benzer bir muhabbetin olduğu çıkarımını ediniyor.
Olmayan. Hı hı.
Zaten
Peki bunların ifadesi alındı mı bunu söyleyenlerin?
tam da onu söyleyecektim. Bu bahsettiğim ses kayıtları şeyden sonra geldi. İstinaftan döndükten sonra biz bunları dosyaya sunduk. Hatta sunarken de çok zorladı. Mahkeme heyeti kabul etmiyordu. Biz ısrarla dosya tabii kabul etmiyordu.
Bu ses kaydını kabul etmiyordu.
Diyordu hukuka aykırı delil. Sen bunları nereden getirmişsin? Ben de dedim ki nereden getirmişsen getireyim.
İnanamıyorum.
Önemli olan.
Yani burada ses kaydında hocam şunu söylemek istiyorum. Bakın çocuk ölüyor. Bir ses kaydında arayan ekiplerin içinden olduğunu ve amcanın gördüğünü, ama beni gördüğünüzü söylemeyin, çocuğun sesini söylemeyin, ben akşam zaten bırakacağım yoksa beni öldürürler dediler diye bir ses kaydı ama bunu dava dosyasına kabul etmiyorlar.
Evet, usul yasasına göre bu tarz elde edilen, yani yasal olmayan şekilde elde edilen deliller normal şartlarda yasaya aykırı olduğu için delil olarak kabul edilmez.
Hı hı.
Yani mahkeme, evet,
Ama hocam böyle bir cinayette çocuk cinayeti var.
Sonradan kabul edildi ama.
Edildi mi sonrasında?
işte yani normal
Edildi. Israrımız üzerine kabul edildi. Emniyette gitti. Ses çözümleri yapıldı. Hatta şu an Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı en son tebliğnamesini açıklarken bu ses kayıtlarının hukuka uygun delil olarak kabul edilmesi gerektiğini ve buradaki ismi geçen bütün yetkililerin duruşmaya gelip tanık olarak dinlenilmeleri, bu yüzden de dosyanın bozulması gerektiğini söyledi.
Hı hı. Peki bu hani ses kaydındaki kişiler belirlendi o zaman.
Yani isimler geçiyor. Belirlenebilir kişiler, öyle söyleyeyim.
analiz
Hı hı.
Belirlenebilir kişiler.
yapılmak zorunda zaten.
Yani bunlar aslında o dönem gerçekten arayan kişiler mi?
Evet. Tabii biz o listeyi tespit ettik. Kimler görevliydi, o ekip kaç kişilikti.
Hı hı.
Bu isimler hepsi, yani o ihbarda geçen isimle oradaki isimler de birbiriyle örtüşüyor tabii ki.
Evet.
Ama şimdi tabii mahkeme şu an için dosya Yargıtay'da olduğu için bakalım Yargıtay bunu bu bozma gerekçesi yapacak mı, yapmayacak mı? Eğer yaparsa zaten onlar hepsi gelip ifade verecekler. Dolayısıyla işin böyle bir rengi de var.
Hı hı.
Şimdi bu dosyada birbirinden farklı çok fazla işin boyutu var. Yani sadece oldu bitti değil. Bu bir sürece yayılmış, günlerce bu yönetilmiş.
Hı hı.
Birileri bunun neresinde kim yardım etti, kim bu aklı verdi, nasıl oldu bu kadar uzun süre hiçbir Arama ekipleri yanlış yönlendirildi. Şimdi cesedin bulunduğu yer daha önce defalarca aranmış.
Hı hı.
Ama sonradan bulunuyor.
Koyuluyor çünkü 16 gün sonrasında arama çalışması bitince.
Tabii ki bitince muhtemelen ortalık sakinleştiği için gece vakti bıraktıklarını düşünüyorum ben.
Bu arada kaybolduğu ev burası. Herkesin birbirine kalabalık olduğu, evler ne kadar birbirine yakın onu özellikle görmenizi istiyorum. Her yer birbirine çok yakın.
Çok yakın, çok yakın. Yani zaten bulunduğu yer şimdi o dereye ben bizzat gidip gördüm. Debisi yüksek bir dere değil. Yani o yaştaki bir çocuğu sürükleyip oraya götürecek bir dere değil.
Hı hı.
Üstelik o dönem zaten Haziran-Temmuz mevsiminde otlar gördüğünüz gibi çok gür. Yani çocuğun zaten buradan 3 kilometre kendiliğinden ilerlemesi de zaten mümkün değil.
Şimdi orada sazlıklar var. O dönem olan sazlıklar bu kadar.
Tabii tabii. Bayağı sazlık alan.
Şimdi onların kendilerini savunmasına ya da bu tarz hani kendi düştü demesine göre o sazlıklardan çocuk ya 3 kilometre yürüyecek, bu daha 3 yaşında olmayan çocuk üstündekileri çıkaracak.
Ve çıplak yürüdüğü halde vücudunda hiçbir tahriş olmayacak, hiçbir yara olmayacak, hiçbir iz olmayacak.
Ve vücudunda ne sazlığın değmesini ne etrafında bir taş değmesini hiçbir yara izi yok. Hiçbir iz yok. Hiçbir tahribat yok.
Hiçbir iz yok.
Ya da diyorlar ya, bir de şunu da söylüyorlar. Hani acaba hayvanlar mı çıkardı üstünü? Ne çorabı tahribatlı ne vücudu tahribatlı, hayvan külotlu çorabını çıkartsa ya da bir şey olsa yırtık pırtık vücudu da parçalanır.
Yok. Ve adli tıp raporunda şu ibare de geçiyor. Çocuğun bir süre soğuk bir depo, soğuk bir ortamda tutulmuş olabileceğini çok yüksek ihtimal olduğunu söylüyor. Burada da derin dondurucular hemen hemen her evde var. Kilerler var. Öldükten sonra da bir süre önce bir derin dondurucuda tutulmuş olabileceğini ben düşünüyorum. Sonrasında yani son 2-3 gün suda kaldığı düşünülüyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla olayın bambaşka boyutları bir arada düşünülüyor.
Aslında öldükten sonra bir süre derin dondurucuda bekletildi.
Evet.
O yüzden de çürüme geç oldu.
Şimdi ölüm sebebi de çok ilginç, belirlenemedi. Açlıktan değil. İşte yara, kesici delici alet veya travmatik başka bir bulguya rastlanmadı. Burada tabii ihtimaller devreye giriyor. Acaba çocuğu bir yerde, nasıl bir yerde tuttular ki kendiliğinden ölmesini mi beklediler? Yani yemek verilmedi, su verilmedi, belki hava yeterli düzeyde verilmedi.
Hı hı.
Dondurucuya mı koydular, bunu yaptılar?
Hı hı.
Yani çok farklı ihtimaller söz konusu.
Peki Erdoğan Bey, bulunduğunda aslında bakıldığında bağırsaklarında hiç yemek yok.
Rektum seviyesine kadar boş.
Boş.
Ancak rapor diyor ki gözaltı çöküntüsü ve aşırı zayıflama olmadığı için bu açlık öldürebilecek düzeyde bir açlık değil.
Açlık değil.
Aç bırakılmış o kesin
Aç bırakılmış ama öldürme düzeyinde, yani o ölmüş o sırada zaten açken ölmüş.
değil. Evet.
Ama açlıktan ölmemiş.
İşte suda ve soğuk yerde tutulduğu için deliller zaten bulgular maalesef kayboluyor.
Hı hı.
Elde edilmesi çok muhtemel olan veriler.
Hı hı.
Hatta ben o dönem adli tıp profesörlerinden bir iki kişiyle konuştum. Dedim hani bizim eğer delil elde etme imkanımız varsa biz de şey açalım, tekrardan bir otopsi isteyelim. Genellikle konuştum. Herkes dedi ki mümkün değil. O yüzden ben artık ikinci bir otopsi talebinde bulunmadım.
Hı hı. Hı hı. Bir amcanın bir söylemi var. Bunu siz çok iyi bilirsiniz. Diyor ki o işte süt içer sadece, yemek yemez, babası verir ona, babası varsa yer diye.
Evet, bir demecinde öyle söylüyor.
Hangi amca söylüyor bunu?
Bunu Yusuf Aydemir söylüyor.
Yusuf Aydemir ne diyor tam olarak?
Yani diyor ki Leyla açlıktan ölmüş, yememiş, içmemiş, babasını çok sevdiği için ondan dolayı ölmüş. Tabii orada mahkemede şunu dile getirdik. Yani yiyip babasını çok sevdiği için yiyip içmediğini nereden biliyorsun?
Hı hı.
Yiyip içmediğini nereden biliyorsun? Birileri ona bir şeyler verdi de o kendiliğinden mi yemedi? Bütün bunlar tabii bizim şeylerimizde.
Aslında orada bir şeyleri biliyormuş gibi.
Yani birazcık bir kısmı ikrar olarak ben onu anladım ve sundum.
Yani Yusuf Aydemir işte ağırlaştırılmış müebbetle yargılanan kişi. Peki şimdi olayın başına isimleri tekrar verelim. Şimdi bu kişiler tutuklu kişiler. Şimdi bu kişiler bir senaryo dahilinde tutuklandı. Senaryo ne ya da bu kişiler nesi oluyor?
Ya aslında iddia, yani savcılığın hazırladığı iddianamede birkaç senaryo birleştiriliyor.
Evet.
Örneğin Besimlerle Nihatgil'in husumetli olduğu, Yusuf'la Nihat'ın aralarında miras meselesi olduğu, sonrasında Mehmet Ali'nin olaya dahil olduğu, Mehmet Ali dahil olduğu için de bir süre kız kardeşinin evine götürüp Hamur ilçesinde orada tuttuğu
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi hemen buraya geleceğim. Şimdi Mehmet Ali Aydemir amcanın Ayşe Artam nesi oluyor?
kız kardeş.
Kız kardeşi. Peki kız kardeşinin evine götürüldüğü düşünülüyor Leyla'nın.
Evet, ilk iddianamede o şekilde düşünülüyor.
Hı hı.
Bunun üzerine kuruldu.
Nerede Ayşe Artan'ın evi?
Hamur ilçesinde, yani merkezin bir 10-15 kilometre ötesinde, yani kaybolan yerden farklı bir yer.
Hamur ilçesi ne kadar?
Oraya götürüldüğü düşünülüyor.
Orada oranın deposu var mı?
Ya orada da muhakkak derin dondurucular vesaire vardır.
Hı hı.
Tabii yani şimdi olay çok boyutlu olduğu için ilk yani olayın başıyla sonu arasında da ciddi değişiklikler oldu. Sanıkların şüphe dereceleri değişti ki öyle olmasaydı zaten ilk mahkemede Yusuf Aydemir ceza aldı, diğerleri beraat etti.
Hı hı.
Sonrasında asıl sıkıntılı olan şey istinaf mahkemesi, yani bölge adliye mahkemesi bu kararı birkaç gerekçeden dolayı bozdu. Şimdi bu bozma gerekçelerinden bir tanesinde dedi ki bir tane paylaşım var.
Facebook'ta bir sosyal medya kullanıcısı demiş ki Leyla kızımız dedesinin köyünde dere kenarında ölü olarak bulundu. Daha ortada ceset yok, bulunmamış, hiçbir şey yok. Sonra hemen bunu siliyor.
Hı hı.
Bu hesap tespit edilemedi. Aslında o hesap tespit edilseydi muhtemelen faillerden birinin o paylaşımı yaptığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Ya biridir ya da olaya hakim olan biridir.
Peki bunu normalde IP adreslerinden hemen tespit ederler.
İşte İl Emniyet Müdürlüğü tespit edemedik dedi. İstinaf Mahkemesi tespit edemiyorsanız gerekirse ilgili şirkette yazı yazın. Oradan bir şekilde temin edin dedi. Sonra Ağrı'daki mahkeme buna uymadı. Bu bozma gerekçesine uymadı. O eksik araştırmaları yapmadı.
Hı hı.
Bölge mahkemesi bu sefer kendi şeyinden döndü. Kendi kurduğu karardan döndü. Bunu yok sayıp dosyayı Yargıtay'a gönderdi.
Hı hı.
Dolayısıyla orada da bir, yani o hesabı mutlaka tespit edilmesi gerekir.
Tespit edin. Peki siz tabii kendi kişisel fikrinize göre, yani ya da insanların genel fikrine göre Leyla Aydemir nasıl öldü? Bir bana kısaca senaryoyu anlatır mısınız?
Ya şöyle, genellikle bu tür olaylar,
Kendi senaryosu, evet.
anlık gelişen, doğaçlama bir şekilde herhangi bir sebebe dayalı olarak gelişmiş.
Evet, bu kız yürüyor evin önünde, tatlı tatlı küçücük bir kız yürüyor. Amcası videosunu çekiyor. Çok da güzel bir kız bu arada. Çok güzel bir kız çocuğu.
Yani burada tabii birden fazla senaryo kurabiliriz. Hepsi tabii şeyden ibaret kalır, tahminden ibaret kalır. Ben şöyle bir şeye de ihtimal veriyorum. Diyorum ki bu bir şekilde bunun bir kaçırılma ve öldürülme planı olmayabilirdi.
Hı hı.
Ani gelişen bir takım şeyler oldu. Sonradan bunlar, şimdi bu olay çok hızlı bir şekilde medya şeyine yansıdı. Çok ciddi basına düştüğü için bütün köye herkes toplandı.
Korktular mı?
Ben diyorum ki o esnada bunlar korkudan dolayı artık çıkaramamış, sonrasında da artık bilinçli olarak, planlı olarak bunu sürdürmüşler ve nihayetinde böyle bir canice şey ortaya çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla bilmediğimiz karanlık alan niçin ve nasılı bilmiyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama tabii ki şimdi şöyle de yapamayız. Yani nihayetinde bu çocuğun o bölgede o sanıklar ve belki de onlarla irtibatlı diğer kişiler tarafından bu iş yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Yani bütün bir dosya bunun üzerinden yürüdü, yürüdü, yürüdü. En sonunda hepsinin böyle işin içinden sıyrılması, delil yetersizdir gerekçesiyle bırakılması
Olmaz yani, sonuçta bu çocuğu biri öldürmüş. Yani bu açık alenen Erdoğan Bey'in de anlattığı gibi derenin onu sürükleyemeyeceği, içine girip boğulamayacağı ya da bu tarz bir sürü şey var, bir sürü delil var.
mümkün değil. Yani kendiliğinden böyle bir olayın gerçekleşmesi mümkün değil.
Öyle bir durum yok.
İlk anlattığınız şeye göre benim de aklıma gelen şu. İlk 16 gün hani köy abluka altına alınıyor. Her taraf böyle tespitli vaziyette.
Evet.
O zaman en kuvvetli ihtimal bir alıkonulmuş bir kere bu çocuk.
Evet, yani ondan
Yani ölüm şeyi de adli tıp raporuna göre de birkaç gün önce.
Alınıp bir evlerden birinin deposunda tutulduğu düşünülüyor.
Evet, bu çok, evet, çok belli.
Evet.
Şimdi burada alıkonma nedenlerini aslında düşünmek lazım. Yani Yusuf'la mesela ilgili anne baba ne düşünüyor?
ya şimdi tabii şöyle mesela dedim ya, mesela bu örneğin ses kaydı sonradan geldi.
Yusuf Aydemir'le ilgili.
Evet.
Şimdi ilk verilen kolluktaki ifadeler, şeydeki ifadeler, bunlar birbirinden farklı durumlar.
Bunlar geçmiyor ama değil mi ilk soruşturmada? Bunlar yok.
Yok, bunlar sonradan geçti.
Bunların içinde o AFAD görevleri var mı?
İlk olay olduğunda şöyle bir algı vardı. İlk olay olduğunda bunlar kaçırdılar, köyün dışına çıkardılar, öldürüp dereye attılar. Yani genel hakim görüş buydu dosyada. Sonrasında tam tersine, tabii raporlar gelince, veriler birleşince biz de biraz mantık yürüttüğümüz zaman bunun köyden hiç çıkmadığı sonucuna vardı.
Adli tıp raporları gelince. Hı hı.
Bence de. Ben katılıyorum sizin bu görüşünüze.
Çünkü hocam 18 gün kayıp, adli tıp raporuna göre 18. gün bulunduğunda 6 gün öncesine bakıyorlar. Bak 6 gün önce civarı ölmüş. Yani bu uzun süre bir yerde bekletilmiş bu çocuk. Hem de soğuk yerde bekletilmiş olarak düşünülüyor.
Tabii ilk 10 gün, 12 gün canlı olduğunu düşünüyoruz.
Canlı olduğu düşünülüyor.
Tabii alıkonulmuş kesin zaten.
Evet.
O belli yani her halde anlaşılıyor zaten.
Evet. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi evler aranmadı o dönemde.
Hı hı.
Evler aranmadığı için orada bir de zaten arama yapan kişilerle bölgedeki bütün insanlar bir arada.
Hı hı.
Dolayısıyla neresi aranacak, nasıl yapılacak an be an zaten onların kontrolü altında.
Hı hı.
Dolayısıyla orada süreci yönetmeleri çok kolay aslında.
Evet. Bir de Erdoğan Bey değil mi? Anında arama kaydı çıkarıp evlerin hepsine bakılmalı çocuk
Tabii
Aynen, aynen öyle yapılması gerekiyor.
kayıplarında. Çocuk kayıplarında en önemli şey.
Aynen öyle tabii tabii.
Sadece evler değil, orada bir sürü işte ahır var, kiler var, bilmem depolar var, kullanılmayan evler, boş şeyler var.
Depolar.
Bunların hepsine anında hiç birilerine sormadan izin yani direkt böyle bir yetki geliştirilmesi lazım ki, çünkü zaten olaylar ilk saatlerde ne yapıldı yapıldı, sonrasında süreç çok zorlaşıyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü ilk önce işin en zor kısmı fiziken onu alıkoymak.
Bak.
Fiziken alıkoyduktan sonra zaten küçücük bir çocuk savunmasız ne yapabilir ki? Saklaması kolay, taşıması kolay. Yani bir 30 yaşında bir adamı dolaba koyamazsınız belki ama yani 3 yaşındaki bir çocuk her türlü kolaylık sağlıyor.
Kandırması kolay. Şimdi Ağrı'nın Bezirhan köyüne de görenler, duyanlar, bu olayla ilgili bilgisi olanlar varsa bizim mutlaka ihbaratlarımıza bilgi vermesini rica ediyoruz. Erdoğan Bey, yarın tekrar devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür